Millet, bugün Minecraft'ta Survivor'da yeni bir başlangıç yapacağız. Niye olmasın yani? Survivor'da bir başlangıç yapak. Her seri aynı anda götürmeye çalıştığım için sıkıntı olabilir. Ben niye oyunda dururum şimdi? Heh. Her seriyi aynı anda yapmaya çalıştığım için sıkıntı olabilir birazcık. Yani video yetişmeyebilir. O yüzden şimdilik böyle idare edin diyeceğim. Arkadaşlar bu videoda çok dış kameraya geçemeyeceğim. Çünkü şey her ben dış kameraya geçemem, videoyu durdurup tekrar açmam gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Ben yapmayı bilmiyorum. Bir de mobilden olduğumu biliyor çoğu kişiler var. Çünkü tuşlar var. Mobilden olduğum için sıkıntı yaratıyor. Nasıl desem öyle şey yapamıyorum. Gözü çıkartamadım. Göz var şurada normalde. Tıkladım, tıkladım yeri görmezsiniz de. İşte orada da adam var ya. O adamın yanında cidden göz olması lazım. O göz olmadığı için kameraya direkt dış kameraya geçemiyorum. O yüzden şey nasıl desem işte anlatamıyorum işte dili iyi halt edim bu arada. Aferin öldüm. İşte dış kameraya geçmem birazcık uzun sürüyor. Şimdi başlayalım bir. Orayı saymıyor, böyle saymıyor. Bu arada kesinlikle başladığımız yerden çok uzaklaşmadım. Başladığım yer direkt yakınlarındaydı zaten. Buraya zaten burada olmuştum. Şurada iki ağacın arasında direkt fotoğrafı neydi vid- videoyu başlattım. O yüzden yani bir şey ne yapmamı istiyorsanız yorum yazın. Bir şeyler yaparım. Ya sorun olmaz benim için. Ağacı kazan. Ay sesim oldu. Böyleyiz. Şu ağacı kazak bir hadi ya. Çok yavaş kazılıyor. Ya Minecraft oynayan yoktur. Zaten. İki dakika bir ayar. Bir ayar çekeceğim. İki dakika. Tamamdır. Bu kadar. Daha bir şey yapmayacağım. Ha. Evet, ilk defa kurduğum için şey neydi, hesabım vardı. Ben Minecraft'ı bir ara silmiştim oynamıyorum diye. Hesabımı bağladım işte. üç blok muymuş bura? bir, iki, üç. Evet üç blokmuş bu arada. İşte şey yaptım. Ayarladım. Ayar çekmedim. Direkt girdi videoya. Videoda direkt ayar çekmeden girdim gibi bir şey. Çok azıcık ayar çektim. Kumanda kontrolünü aldım. Şuradaki bebe değil işte şuradaki görüntüyü aldım. Dış kamerayı aldım. Onları yaptım. Ondan sonra hemen buraya geldim. Ondan sonrasını biliyorsunuz zaten video şu an hop. Şu anda benim için kömür değerli abi ya, olmamış. Ya üç blok var mıdır? Vardır. Tam bir blok eksik çıktı.
İnek bu. Tamam, ineği sonra bakarız. Hemen bir tane kalmış elimde ya. Hemen onu da atalım. Şunu yapalım. Sonra şunu koyalım bir yandan. Şuradan taş kılıç yaparız sonradan, hemen şuradan kazma alarak. Şu kadar kazak. Bir. Nasıl bir tane yeter benim şimdi. Çünkü amacım bunu yapmak, sonra bunu elime alıp bunu buraya koymak. Heh. Niye öyle bir şey yaptım diye sormayın. Çünkü bu bir ne, ışık verecek şimdi bana. İşte öyle ışık verecek. Sonra buradan kazık. Evin temellerini atarız bence. Akşam iki, iki gün geçiririz. Bir evin temellerini atmaya başlamak mı diyeceğim de yok, gerek yok ya daha. Hemen bir küçük ev yapak ya. İlk gün evi olsun. Ben niye orayı bırakıyorum? İlk gün evi olsun bu. Ya sonradan ev, ev yapmayı biliyorum tabii ki. Bilmiyorum değil. Ya ev yapmayı biliyorum. Ev yapabilirim istersen, güzel evler yaparım. Evet ama şu anda ilk gün evi olsun diye uğraşıyorum. Yani çoğunlukla ilk gün evi sığdıramadığım için. Bir tık genişledik, ne olacak? Aa, düştüm. Bloğum yetmedi. Bir tek yapalım. Ya bir yolum denk getiremiyorum, çok şanslı. Buradan direkt bir tane daha ağaç çıkacak. Ay seviyordur, yoksa ağaç çıkmayacak ha. Parlaklık değişip artıyor, niye ben bilmiyorum. Yetmeyecek. Ya ağacın ortasına yapmışız hop.
Ya git aç. Daha çok kıramayacağım bence. O yüzden hemen şöyle yapayım. Böyle iyi yani. Kapı yapacak malzememiz kalmadı. Harika. Bu Minecraft videolar birazcık kısa olacak. Çünkü yapacak çok bir şey bulamıyorum. on dakikanın altında olabilir bu. Orada bir şey var. Kömür galiba. Yes. Her neyse on dakikanın altında olacak bu video bence bu. Ben burada ölmedim lan. Ben şuradan aşağı atladım öldüm. Dur lan. Direkt burada mı ölmüşüm? Allah ya. Evet. Neyse zaten eşyalarımız bakar buradaymışız. Allah Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Öleceğim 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 öleceğim. Çatal var. Neyse bugünlük Minecraft videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve paylaşın lütfen, abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşürüz. Ve bay bay. Lan basamıyorum. Lan.